Merhaba değerli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Bu bölümde Sultan Abdülhamid Han'ı daha iyi tanımamız ve Bediüzzaman Hazretleri'nin gerek Sultan Abdülhamid hakkında, gerek o dönem yönetimi hakkında kullandığı ifadelerin hiçbir şekilde mübalağalı olmadığını daha iyi anlamamız açısından İbnül Emin'in tabiriyle Sultan'ın Garaibi idaresinden birkaç numune vereceğiz. Tercümesini doğrudan aktaracağım. Bu arada yine lügat manalarını, bazı kelimeleri ekranda yine paylaşacağım. Şimdi Son Sadrazamlar kitabının ikinci cildinden başlıyoruz. Saffet Paşa'nın görevden alınması olayı anlatılırken Said Paşa Bursa Valiliğinden dönüşünde bir gün Tophane yokuşundan arabayla çıkarken harap bir konağın kapısında Roman sefareti, elçiliği yazılı bir levha görür. Birkaç gün sonra orada düzenlenen süvariye, akşam yemeğinden sonra yapılan eğlenceli toplantı, davet edilirse de gitmez. O gece konağında yatarken saraydan gelen yaver padişahın şimdi kendini beklediğini söyler. Telaşla hazırlanıp aşağı inince ikinci mabeyinci Osman Bey'in damadı yaverandan Ethem Paşa'yı kapının önünde bulur. Gönderilen arabaya binip saraya giderler. Huzura girdiklerinde ayakta ve heyecan halinde bulunan padişah Said Paşa'ya hitaben, "Paşa, haberin var mı? Bu gece beni hal ediyorlar" dedikten sonra o gece vekiller ve sair birçok zat süvareye, süvare vesilesiyle elçilikte toplanıp hal'e karar verdiklerini adliye hademesinden Ahmet Efendi namında biri ihbar ettiğini ve toplantıda bulunanların defterini verdiğini söyler. Ethem Paşa, "Ama efendim böyle bir şey mi olur?" demesiyle padişah hiddetlenip huzurundan defeder ve ertesi gün Halep'e gönderir. İçeride bekleyen jurnalci Ahmet'i çağırmakla ihbarını tekrar ettirir. Said Paşa defterde kendi ismini de görüp "Said Paşa'yı tanır mısın?" diye sorar. Ahmet tanımadığını söyler. O huzurdan çıkarıldıktan sonra padişah Saffet Paşa'yı görevden alarak yerine Hayrettin Paşa'yı tayin için davet ve kendini de Adliye Bakanlığı'na tayin ettiğini söyler. Biraz sonra Hayrettin Paşa geldiğinden memuriyeti icra ve yeni bakanlar kurulu teşkil olunur. Hademeden ne olduğu belirsiz bir şahsın verdiği jurnale inandıran vehmi vesvesenin derecesine bakmalı ki, o melun casusun Emniyet Bakanlığı'na müracaatla Kadı Esker Şirvanizade Ahmet Hulusi Efendi'nin evinde vekillerden vesaireden oluşan bir cemiyet olacağına dair ifadesinin de ve devlet erkanının elçilikte toplandığı hakkındaki ihbarının da yalan olduğu anlaşılmış ve o gece toplananlar arasında gösterdiği ve şahsını tanımadığı Said Paşa'nın yine o gece yatağından kaldırılıp huzuruna getirilmesi diğer zatların da süvarede bulunmadıklarına şehadet etmişken, padişah yalanı doğru, efsaneyi hakikat saymaktan kendini men'e kuvveti yetmiyor da devlet ve millete yıllarca hizmet ve sadakatini ispat eden Saffet Paşa gibi bir sadrazamla bakanları makamlarından def ediyor. Padişah aklı selimle düşünse, hademe takımından pespaye ve bedmaye, bayağı ve mayası bozuk bir şahsın devlet erkanının evine davet etmek cüretinde bulunamayacağını ve farz edelim haddini bilmeyerek böyle bir davete cüret etse davet olunan zatların icabete tenezzül etmeyeceklerini ve daveti nefislerine ve mertebelerine hakaret sayacaklarını takdir eder de gece yarısı yatağından kaldırdığı zatlara bu gece beni hal ediyorlar diyerek eseri hiffet göstermezdi. Evvelce de söylendiği üzere haller, süavi melaneti, sair hadisat ve esasen galeyan halinde bulunan vehmü vesvesesini körükleyen fitne ile karışık jurnaller, vesveseli padişah kendini etti tebah, etmedi bir gün huzur, görmedi ruyi surur. Caddeyi vehme sapar, habbeyi kubbe yapar, doğruya vermez kulak, eğriye eğler merak. Kimseden olmaz emin, sanki cihan hep mühin. Mealine tamamıyla bir örnek olan padişahı vehmi mücessem şekline sokmuştur. Cisimleşmiş bir vehim. Bu sebeple saltanatı müddetince ne kendi rahat etti ne de başkalarına rahat ettirdi. Bu arada devlet ve millete ait nice fayda telafisi kabil olmayacak surette yok oldu gitti. Başka bir hadise. Başmabenci Hacı Ali Paşa, Süleyman Paşazade Halil Paşa'ya bir münasebette demiş ki, bir gün Efendimiz'e, sultana, günde birkaç yüz jurnal okuyorsunuz. Hepsi yalan dolan. Zahmet çekip okuyorsunuz dedim. Efendimiz, bu jurnallerin çoğunun yalan olduğunu ben de biliyorum. Fakat bunların elbette iki tanesi doğrudur. Bu sebeple hepsini okumak lazımdır cevabını verdi. Said Paşa'nın tercüme-i halinde söylediğim gibi yalan bir vaka uydurup arza cüret ve istedikleri şahıslara iftira eden hain jurnalcileri padişah azarlarsa bir daha jurnal vermeyeceklerine ve bu sebeple kendi aleyhinde meydana gelecek düşünce ve teşebbüslerden amcası gibi haberler al- almayarak ansızın perişan edileceğine kanaati olduğundan yalanları sabit olan jurnalcıları bile cezalandırmayıp gönüllerini hoş tutardı.
Başka bir devam ediyoruz. Hakan-ı merhum sadıklardan ziyade, doğru söyleyenlerden ziyade kaziplere, yalan söyleyenlere, yalancılara yüz verirdi. Sadakati bir takım erazilden, yani alçak, hayasızlardan beklerdi. Yahut bekler gibi görünürdü. Nefsine sadık olmayanın başkasına sadık olamayacağını düşünmezdi. Doğru kişi dünyevi ve uhrevi mesuliyet ve cezadan sakınmakla ve doğruluk ve kurtuluş semtine koşar ki asıl sadakat beklenecek, lütufta bulunacak insanlar bunlardır. Maaşını alamayan bir zatın fena adamı olmadığı kendine söylenirken, fena adem olmadığını ben de biliyorum. Ondan bana fenalık gelmez. Ben fenalara iyilik ederim ki fenalığın önünü alayım demiştir. Bu kadar zekasıyla, bu kadar tecrübesiyle beraber şu garip mantığa bakınız. Düşünmüyor ki fenalara iyilik ettikçe daha fazla menfaat temin etmek için o melunlar daha büyük fenalığa cüret ederler. Fenalığın kıymet verildiği, fenaların lütfu inayet gördüklerini görenler de fenalığa heves ederler ve birbirleriyle yarışmaya kalkışırlar. Neticede hayasızları besleyen o padişahı da, o alçak nefislerini de ve hepsinin üstünde olarak vatanı azizi de perişan ederler. Selanik'ten getirilirken vapurda şu sözü de söylemiştir. Ben kime iyilik ettimse fenalık gördüm. Hepsi beni bırakıp gitti. Elbette bırakıp gidecek. Bunun tersini düşünmek hiffet-i akıldan, saflıktan, akıl noksanlığından ileri gelir. Madem ki kendi itirafı üzere zaman iktidarında fenalara iyilik etmiştir, yalnız kalma acizliği için de onlardan bir tabi tabiatıyla fenalık görecektir. Kötüden iyilik, iyilikten kötülük beklenir mi? İyilik ettiği adamlar arasında iyiler bulunsaydı, şüphe yok ki nanu nimet hakkını gözetirler, nankörlük, vefasızlık, mürüvvetsizlik etmezler, kendini bırakıp gitmezlerdi. Şahsi mantığı çoğunlukla gerçek mantık kaidelerine uymayan bu müvesvis padişah, fıtraten ve irsen necip, yani temiz ahlaklı, temiz soylu ve asaletle belirmiş olanları özel hizmetlerinde kullanmayı da uygun görmezdi. O kabiliyetteki adamlar hakkında bin türlü vehme düşerdi. Kimsesizleri istihdam ederse bunların kendinden başka efendi tanımayacaklarını, işler iyiye ve kötüye gittiğinde sadakattan ayrılmayacaklarını zannederdi. Halbuki zannında ne kadar hata ettiği bilhassa işlerin tersine gittiği zamanda görüldü. Konumuza temas eden bir maddeyi nakledeyim.
Lütfu ihsanına boğulmuş olan hizmetçilerinden birinin nankör oğlu halden sonra, tahttan indirildikten sonra sultan, benzerleri, benzerleriyle beraber, benzer arkadaşlarıyla beraber saraydaki memuriyetinden çıkarılınca Abdülhamit bizlere bol maaşlar ve hediyeler verirdi. Ferahlık içinde yaşamaya alıştık. Şimdi maişet derdine düştük, sıkıntı çekiyoruz. Allah belasını versin diye saçma sapan sözler savurduğunu ağzından işitenlerden işitmiş ve küfran-ı nimet eden o mayası bozuğa hasbeten lillah lanet okuyanlardan olmuştuk. İktidar mevkiinde bulunanlar hakiki sadakat sahiplerine iltifat etmiyorlar. Yapmacık sadakat gösteren yüzsüzlere yüz veriyorlar. Gözleri bürüyen gaflet karanlığı zamanın olaylarıyla sıyrılınca akılları başlarına geliyor. Ama iş işten geçiyor diyor İbnül Emin. Devam ediyoruz. Merhum vehmü vesveseden ve onun neticesi olan normalin üstünde aşırı suizandan, biraz bu hudakerane, hileli muamelattan kurtulmuş olsaydı, iffet ve namus sahiplerini istihdam ve hayırlı kişilerin ihtarlarını dinlemeye önem gösterseydi, bir takım yalancı, dolandırıcı rezillerin aslu esası olmayan ihbarlarına ehemmiyet verip de hem kendini hem halkı bunaltmasaydı, Avrupa hükümdar ve prensleri derecesinde değilse de mümkün mertebe ilim tahsil etmiş olsaydı, zekası, diyaneti, iffeti, tecrübesi, özellikle vazifeyi yerine getirmekteki fevkalade sağlamlığı sebepleriyle namını büyük hükümdarlar sırasına, sırasında yad ettirirdi. Almanya İmparatoru ikinci. Wilhelm'ın ilk, ilk defa İstanbul'a geldiğinde Hassa ordusunca bir resmi geçit düzenlenmişti. Yıldız bahçelerine bitişik olan talimhanede yapılan bu resmi temaşa için talimhane köşkü inşa ettirilmişti. Birinci katta padişahla imparator ve heyetleri oturmuştu. Yüz bine yakın insan talimhane civarında dolmuştu. Asker kıtaları muntazam şekilde geçip çekilince orayı birdenbire bir kalabalık istila ederek köşkün önüne kadar ilerlediğini ve "Padişahım çok yaşa!" yüksek sesiyle son derece hürmetkarane tezahüratta bulunduğunu gören imparatorun elinde olmadan böyle bir millete sahip olan hükümdar neler yaptırmaz dediğini Süleyman Paşazade Halil Paşa nakletmiştir. Halkın bazı hallerden hoşnut değilken bile kendine karşı gösterdiği halisane hürmet ve muhabbetten istifade edememesi şüphe yok ki yine o uğursuz vehmi vesvese ve suizandan ileri gelmişti.
Bilinen tabirle yalan hikayesi gibi uzayan vehm ve vesvesesi bahsine şunu da ilave edeyim. Vefatından bir müddet sonra damatlarından İşkodralızade Celal Paşa'nın sarayında muhafızı Miralay Rasim ve tabibi Kaymakam Atıf Beylere tesadüf edildi. Merhumun nezaket ve terbiyesinden uzun uzadıya bahsettiler sultanın nezaket ve terbiyesinden. Atıf Bey şu sözleri de söyledi. Hizmetine tayin olunduğum sıralarda verdiğim ilaçlara ve tavsiyelerime emniyet etmemesinden dolayı müteessir olurdum, üzülürdüm. Zaman geçtikçe anladım ki mazurdur, özürlüdür. Çünkü hastaydı, hastalığı da vehm idi, vehim idi, vehim hastalığıydı. En ziyade hoşnut olduğu ve dua ve sena ettiği zevcesine de, yani Ayşe Sultan'ın validesine emniyet etmezdi. Verdiği şeyler vehmine dokunurdu. Safet Paşa'nın tercüme halinde yazdığım beyitleri burada tekrar etmek münasiptir diyor ve ekranda o beyti tekrar paylaşıyorum. Başka bir hadise. Şurayı Devlet azalarından İzzettin Bey, ben, o anlatıyor, o söylüyor. Ben riyasette, o Ferit Bey'de azalıktayken Ferit Bey bir yönüyle itimada layık değildir. Bir nişan almak için ecnebi elçiliklerine casusluk eder. Ona kat'a it- itimat etmesin diye bana irade tebliğ olunmuştu. Yani padişahtan yazı gelmiş. Hakkında böyle bir fikri olduğu halde padişah nasıl olur da onu vezirlik makamına getirir dedi. Ona itimat etmesin diyen zat-ı garabet simat-ı padişahi, yani gariplik zatının alameti olan padişahın vezirlikle ilgili yazısında Ferit Paşa için yanımızda bilinen istikamet ve sadakat ve dirayetiniz yönüyle diyor. Evet, bu yazısında da böyle diyor Sultan. İtimada layık olmayan bir adamda dirayet olabilir ama istikamet ve sadakat olur mu? Yahut evvelce değil de sonra mı itimat oldu? Suali irad olursa hattın sahibi yani padişah acaba nasıl makul bir cevap verir? Öyle bir padişahı Arep kim halini anlayana aşk olsun. Başka söylenecek söz yok diyor İbnül Emin. Sadrazamın gördüğü işlere dikkat kılınmasının ferman buyurulması onun bilinen tabirle kendisinden ancak kötülük beklenen insanlardan olduğunu gösterir. Böyle bir adamın iktidar makamında bir dakika bulundurulmaması icap ederken o tarafa yanaşılmayıp makamda devam ettirilmesi Hakan-ı merhume has olan garaibi idaredendir diyor.
Başka bir hadise. Sadrazamın maruzatı dikkate alınmadığı halde onun hakkındaki ihbarlar son derece ehemmiyetle karşılanır ve azarlanırdı. Herkesin her şeyine karışan padişahı vesvese penah, vesveseye dayanan padişah, bir günde Ferit Paşa bakanlar odasında otururken mabeyincilerinden birini gönderip arabanızın tekerleklerine lastik taktırdığınızı Efendimiz haber almışlar. Şimdi çıkarılmasını irade ediyorlar ve rahatsız oldukları için bugün sizi kabul buyuramayacaklar dedi. Ferit Paşa Allah Allah diyerek lastiklerin çıkarılmasını emretti. Lastikler çıkınca yerleri yapılmadan araba yürüyemeyeceğinden odada bulunan Tevfik Paşa'ya Babı Ali'ye sizin arabanızla gidelim deyip birlikte gittiler. Mesele bu kadarla bitmedi. Vekillerin, bakanların birbirinin arabasına binmeleri adet olmadığından bahsederek sözlü ve yazılı olarak Ferit Paşa azarlandı. Padişah nasıl men etmesin? Sadrazam lastikli arabayla saraya gürültüsüz girer de suikaste bulunursa, bakanlardan birinin arabasına biner de baş başa vererek gizlice hal-i indirilmesi, tahttan indirilmesini müzakere ederse hal neye varır? Tekrar tekrar söylendiği üzere vekillerden birkaçının birleşip amcasının hal-i tahttan indirilmesi ve ölüm şekli, daha sonra suavi hadise-i mecnunanesi vesaire olaylar yüzünden Sultan Abdülhamid merhumun beyni çeşitli evham ve zanlarla o kadar sarsılmıştı ki bin şahidi adil bulundurulsa da fikrini düzeltmek, hakikate inandırmak kabil olamazdı. Bu sebeple arabada yalnız kalan sadrazam ve Dışişleri Bakanı birleşip halinin sebeplerini hazırlayacaklarına hükmederdi. İnsan bir şeyden şiddetle korkar ve o korktuğu şey kendinde sabit bir fikir haline gelirse ve padişahtan devlet ve milletin menfaatlerinden fazla şahsi menfaatlerini gözeten bir takım melunlar tarafından da her gün bir çeşit ihbarlar ve iblis gibi zararlı sözlerle zihni karıştırmakla o sabit fikir takviye edilirse her türlü muhalata, imkansızlığa ihtimal vereceği tabidir. Bu cepheden o insanı mazur görmek icap eder. Çünkü bir kahir illetin zebunudur ve her zebun mazurdur. Yani padişah ona üstün gelen, onu zorlayan bir musibete düşmüştür ve her düşkün özürlü sayılır diyor.
Başka bir hadise. Kamil Paşa yalnız birinci cildi basılmış olan hatıratının sonunda şöyle diyor. Sultan Abdülhamid'in ve devlet ve memleketin hayrına hizmet etmek maksadıyla cesurca takdimi olduğum dilekçenin hakkı acizanemde sonuçlandığı sıkıntı ve zararlar bu kadarla sona ermeyip İzmir'de bulunduğum müddette devamlı kötülük isteyenlerin şaşırtıcı, zararlı sözlerine maruz olan önceki Hakan'ın, yani Sultan Abdülhamid'in siyasi kötülüğü hakkımda dahi renkten renge dönerek Aydın Vilayeti Valiliğinde on bir sene müddet sadıkane hizmetten sonra Rodos'ta ikamete memur olduğunu söylüyor. İzmir'de bulundurulan Ferik Şakir Paşa ve diğer casuslar ara bozucu dilekçeler verirlerdi. Çeşitli şeyler dayandırılarak padişahın gadabını tahrik ederlerdi. Ee, Şakir Paşa hakkında ileride malumat vereceğiz. Vilayette ortaya çıkan eşkıyanın takip ve bitirilmesiyle huzuru rahatın temininde başarı göstermemesi bahanesiyle valilikten atıldı ve Rodos'a ikametine karar verildi Kamil Paşa'nın. İşin iç yüzünden haberdar olunca İzmir'deki İngiliz konsoloshanesine sığındı. Ecnebi devletlerin himayesine sığınma mecbur olan önceki sadrazamların üçüncüsü oldu. Paşa'nın konsoloshaneye gitmesi üzerine padişahın da onu öfkelendiren müfsitlerin de akılları başlarına geldi yahut başlarından gitti. Çeşitli okşamalar ve vaatlerle sığındığı yerden çıkmaya razı edildi ve İngiltere elçiliğine de resmi teminat verilerek İstanbul'a getirildi. İstanbul'a dönüşü ardından maaşı Orman ve Madenler Dairesi mallarından verilmek üzere oraya havale olundu. Ortada işten atılıp sürgün edilme icap eden fevkalade mühim bir sebep yokken kötü adetleri olan yakınlarının garaz sevkiyle ve lanete müstahak olan casusların bir külah kapmak hedefiyle işledikleri haince iftiralara ehemmiyet verip iki defa getirdiği vezirlik makamına, Sultan iki defa getirmiş Kamil Paşa'yı, iki defa getirdiği vezirlik makamına yaşlı başlı bir zatı onun tabiriyle, Kamil Paşa'nın tabiriyle kal'e cezasını çeken ve hayatına sınırlamalar getirip adada mahkum olarak Rodos'a sürmeye kalkışmak, sonra o zatın kendini beladan kurtarmak için konsoloshaneye sığınması üzerine telaşa düşerek sığındığı yerden çıkarmak için adeta yalvarırcasına türlü iltifat ve teminata mecbur olmak, saltanatın şanını ve devletin haysiyetini ihlal edecek onursuz, vakarsız hareketlerdendir, diyor İbnül Emin.
Ve devam ediyor. Ne çare ki ezziddanu la yeçtemiyan. Zıtlar içtima edemez. Bir araya gelemez. Manidar sözüne aklu mantukla vehmü vesvesenin bir arada bulunmasına bugüne kadar imkan bulunamamıştır. Bundan sonra da bulunamayacaktır. Allah'a emanet olun dostlarım.